Merhaba arkadaşlar, Necati H D kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kit PvP'de bölümü iki çekeceğiz. Arkadaşlar bu videoya on like gelirse üçüncü bölümü de çekmeye çekeceğiz arkadaşlar. Neyse e, hiç vakit geçelim. Hop atlıyorum. Geronimo. Arkadaşlar ilk bölümü öldür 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 öldür. Oha İkili sıkıştı, ikili sıkıştı. Kaç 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 kaç. Lan buraya. Gel lan buraya. Oha. Adam yok var. Kaç kaç. Hadi işte yine öldük. Arkadaşlar ilk bölümü on on beş dakika çek. on bir dakika ne çekmişim. O yüzden bu videoyu da öyle çekeceğiz. Arkadaşlar neyse. Hop lan. Elinin köşesi. Şimdi bu nerede ya? Şimdi bunu he dur bekle. Oku al bu sefer. Hop. Gene öldürürüm. Acaba öldürürüm gene. Hop. Bom. Al lan öl lan. Of öldüreyim ya. Ya abi bu ne ya? Yine öldük. Arkadaşlar, arkadaşlar bu oyunda çok kötüyüm. Biliyorsunuz çok kötüyüm. Ee, neyse. Ama bu videoyu neden çekiyorum? Çünkü daha iyi olmak için arkadaşlar. Bu videoyu böyle bir sekiz bölüm falan ilerleteceğiz ve daha iyi olmaya çalışacağız arkadaşlar. Abi yine yapma. Yine mi sandık kayboldu? Bu bölümü ilerleteceğiz. Öldür abi beni. Öldürün beni. Sandık yok ki, sandık yok ki, sandık gelmiyor. Al işte bak, al işte bak. Ya abi sandık vallahi kafayı yedim. Beyni üşüttü sandık. Oyun kafayı yedim. Dur ya bir şey merak ettim. Şunlar ne oluyor ki? Aa, ana bunlar ne lan? Allah Allah. İlk defa görüyorum lan bunları. Lan! Lan! Bismillah. Burası neresi lan arkadaşlar? Kit PvP ikinci bölüm çok değişik bir yere geldik. Nereye geldiğimizi bilmiyoruz. Ne, neresi lan burası? Kırmak var mı lan bunlara? Yok kırılmadı lan. Neredeyiz lan biz? Allah Allah.
Nereye geldi? Burası neresi la? Burası neresi böyle? Nereye geldiğimi bilmiyorum arkadaşlar şu anda. Dur dur şey yapalım. Şuna tıklayalım. Ha, alan indiriliyor. P V P diyelim. Evet. Ama bu sefer yeneceğim. Bu sefer alacağım abi. Bu sefer alacağım. Ne? E, içtik. Geronimo. Arkadaşlar bu, bu sefer alacağım. Bu sefer adamın işi bitti abi. Çünkü savaşmak yok lan. Gelin buraya. Oha kaç kişi saldırıyor? Gelin lan. Tek tek gelin lan. Manyak lan. Gü güveççi al işte. Neyse hadi bir, bir adam öldürdük galiba ya. Galiba bir adam öldürdük. Ya bak yine mi ya? Öf ya havla ya havla ya havla ya havla. Aa, bu ne her şey. Oyun tıt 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 tıt. Arkadaşlar ya galiba benim mouse'da iş yok ya. Çünkü oyuncu mouse'u değil mouse'um. Ee, galiba onda şu. Çünkü e, Mert'te hatırlarsanız bir versus bir kapışması yapmıştık. O zaman da söyledi bana mouse'un galiba iyi dedi videodan sonra. Mouse'un değişti galiba değil. Abi, mouse aban Mert yani şimdi Mert mouse'a abanıyor. Çok güzel vuruyor da benim ma mouse değişmesi gerekiyor galiba. Lan ya he bu ne ya? Hı. Bu sefer öldüreceğim. Hoppa. Al işte ya. Bu ne lan? Manyak mısın lan? Aa lan bu bizim Mert'e ne kadar benziyor, Mert X'ten Mert'e. Ya da Süpermen geliyor. Ha, gelin buraya. La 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 la. Kaç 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 kaç. Benim zırhım diamond zırh değil mi? Ee. Gel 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 ha, gel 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 ha, gel gel gel. Aa, bu nedir ya? Ah. Şuk şuk lan. Yanlış kanaya tıkladık arkadaşlar. Taş kılıcımız var ya. Taş kılıç ne yapar Allah aşkına ya.
Adamda diamond kılıç var, biz de tam. O da iki saat o o o. Güne. Ne oluyor? Bu yani. Allah Allah Allahu Ekber Allahu Ekber. Siz kimsiniz lan? Şimdi bu ne? Türk geliyor. Türkler geliyor. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Çık seni içmiş ben hadi. Ölümü göremiyorum. Değil. Yine öldük. Her şimdi ölmek zorundayız. Dur lan, şu ne oluyor? Yüksek işi. Bu ne ya? Patlayıcı zehirli zayıflık iksiri. Patlayıcı zayıflık iksiri. Öl lan. Öl lan. Oho. Yine mi ya? Hadi birkaç el daha oynarız. Bu bölümü bitirir miyiz bilmiyorum kaç dakika olduğunu da. Bu bölümü uzatalım olmazsa ya. Neyse. Öldür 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 öldür. Allah Allah Allah, şunu öldüreceğim, şunu öldüreceğim. Öldüreceğim, seni öldüreceğim. Seni bu sefer ö ö ö ben öleceğim. Çekilin. Görüşürüz. Hadi abi kaç dakika oldu ki? Neyse. Aa dur lan arkadaşlar. Bir bir versus bir kapıyı bir. Neredesin sen? Sen bana tanıdık geliyorsun ama. Kimsin? Hadi gel lan bir versus bir kapışması oynayalım hadi. Arena bir. Var mısın hadi? Hadi var. Hadi arena bir hadi. Hadi hadi. Sen var mısın? Git lan. Sen var mısın? Şşş. Var mısın? Ara, arena bir ha. Bak arena bire tıkladım. Hadi var mısın? Şunun tipe bak ya. Şunun tipe bak. Ben gidiyorum ya. Sizin kendinize hayrınız yok. Bize mi hayrınız olacak Allah aşkına ya. Şunu alacağım.
Öl. Öl. Bir balta almadı hadi be. Ya is ya. Neyse. Hadi lan kim geliyor benim karşıma hadi. Biri gelsin canım ya. Aman ya. Neyse dur ya. Şurayı çok merak ettim de. Giremiyoruz aynen. Çok değişik yerlere girdim. Hoppa. Arkadaşlar ee, şey, ee, ileriki günlerde daha değişik videolar gelecek. Nereye bakıyorsun lan? Hayvana bak. Bu ne ya? Mesela ileriki günlerde daha böyle daha daha değişik videolar gelecek. Yani Minecraft Minecraft gelecek de e, daha değişik bölüm videoları gelecek Minecraft'la ilgili. E, yani Kit P V P'yi biraz ara verdik çünkü çok kötüyüz. Neyse arkadaşlar hop. Hadi. Kardeş misiniz lan siz? Lan! Ayıp ya, kardeşlere bak ya. Bir de aynı şey giymişler. Aha. Vallahi aha vallahi abi benim mouse kötü ya. Benim mouse almam gerekiyor. Mouse açıldı çok iyi ama. He açıldı. Hadi Allah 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 Allah. Tam da buraya düştük. Selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Hadi hadi ölün bakalım, ölün bakalım, ölün bakalım. Aa beni vurdun mu? Yok vuramamışım. Gel, gel bakalım seni vuracağım da ben. Sen beni vur. Oha hele buram ne kadar çok benziyor lan. Kendini hele buram yapmışım ya. Hadi be. Yine öldük ya. Arkadaşlar yine öldük. Yine öldük. Yine öldük. Yine öldük. Hop. Bak. Aa, arkadaşlar bu videoyu beğenir misiniz bilmiyorum da beğenmeyi unutmayın inşallah. Beğenmeyi unutmayın yani. iki saniyeliğine. iki saniye yani. Ben tak tak. Lan.
Ne oluyor lan bana? Neyse arkadaşlar, e, bu videoda burada bitirelim mi? Kaç dakika oldu? E, galiba on dakika olmuş olabilir, bilmiyorum da. Arkadaşlar bu videoyu burada bit yani ikinci bölümü burada bitirelim mi? Ya da dur azıcık daha devam edelim ya. Sen vallahi diyorum manyaksın. Sen vallahi diyorum manyaksın abi. Dur. Ee, son bir el, bir kere daha bir girelim arkadaşlar. Ondan sonra bu bitirelim lan. Aa, vurdum birini galiba. Vurdum vurdum. Öldürdün mü? Hadi be. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim ikinci bölümünü. Üçüncü bölümü gelecek ve e, e, beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle bir on beğeni gelirse üçüncü bölümü ve Minecraft'ta diğer bölümleri de çekmeye başlayacağım. E, ili ileriki günlerde Counter videolarım da gelecek. Counter yükledim. Counter video da çekeceğim. Şimdilik benden hoşçakalın. Bay bay.